Evet arkadaşlar. Ee, bugün işimiz odun kesmek olacak. Benzinimiz bitmiş. Ben şimdi ambardan bir benzin dolduracağım. Burası da bostan tarlası. Arkadaşlar, hava şu an felaket yanıyor. Şu odunu halledeyim. Havuza gireceğim. Şu anda hava otuz sekiz derece. iki üç gün sonra otuz dokuz dereceye çıkacağını söylüyor internet. Bu sene e, otuz dokuz derece rekor olacak Uşak'ta. En son otuz sekiz dereceyi gördüydük. Geçen sene değil, ondan önceki sene otuz sekiz derece diyordu. Bir de biz bu havuzu yaparken otuz sekiz dereceyi gördük. Ama bir hafta anca gördüydük. Bu sene otuz sekiz derece, bir aydır otuz sekiz derece hava. Felaket yanıyor. Daha iki gün sonra otuz dokuz derece olacakmış. Yani Ağustos Ağustos'luğunu yapıyor. Ne diyorsun Eşmeli? Gelmişken şöyle hayvanlarımıza da bakalım. Hepsi yatıyor. Damın içi buz gibi. Vallahi keyfiniz yerinde. Şuna bak. Dilleri falan sarkmıyor hiç. Hepsi de ayaklandı. Şurada sinek az oluyor. Orada yatıyorlar. Sinek karanlığa gelmez. Biz, biz de o yüzden bakın camları komple kapattık. Karanlık olsun diye. Çok fazla sinek yok. Hele o arkada hiç sinek yok. Mesela şurada da yoktur. Bakın hiç silkinmiyorlar. Bu iyi bir şey. Koca yaz boyunca hayvan çok fazla sinek görmüyor. Şimdi biz depomuzdan, ambarımızdan şu tenek şeyi, bidonu bir dolduralım. Kışa hazırlık. Bu yaz sıcaklarında kışa hazırlık yapmazsak kışın donarız. Ağustos böceği misali. Şimdi şapkamızı çıkartalım. Şu bidon benzin bidonu, şu bidon mazot bidonu, şu yedek benzin bidonu. Burada da işte annemin kışlıkları falan var.
Ben şunu bir doldurayım arkadaşlar, bir dakika. Evet <clears throat> arkadaşlar doldurduk. Şimdi buna yağ katılacak. İki zamanlı motor yağı katılacak. O da büyük ihtimal aşağıda. İki saattir bakıştırdım şuraya, bulamadım. Aşağıda olma ihtimali yüksek. Şimdi bir de ona iki zamanlı ee, motor yağı kattık mı tamamdır bu iş. Keçilerin suyu var aslında da. Şunu dolduralım iki dakika. Şöyle. Tamam. Bitti, ne diyorsun bitti? Ne oldu? Gel yatın işte. İki saat sonra geliyorum. Şimdi bunlar e, ben saat kaçta geldim bugün? on birde geldim. Dağda. Dört buçukta tekrar e, sağıma geliyoruz. Beş buçukta dağa çıkıyoruz akşam. O arada da yatıyorlar. Mesela on ikide de ben yatıyorum. Şu an saat üç. on ikide yattım, üçte kalktım. Şimdi de bu işlerle uğraşıyoruz saat dört buçuğa kadar. Bir, bir saat, iki saat bu işlerle uğraşacağız. Motor yağını da bulalım. Motor yağımızı da katalım. Motorumuzu katalım, sonra kesmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, ee, şimdi biz odun motorunu hazırladıydık en son. Ee, ama odun motorunu hazırladık. Tam kesim yapacağımız zaman bizim işimiz çıktı. Benim yerime babam kesti bunları. E, babam kesince de ben parçalamak zorunda kalıyorum <laughs> her zaman. Şimdi de biz bunları şu aletle parçalayacağız. Hadi bakalım. Bu işten de çok fazla anlamam ya. Ben en çok daha çok kesici taraftaydım. Şimdi kendimize bir takoz ayarlayacağız.
O olmaz.
Oğlum altındaki takoz güzel.
Yani çok fazla anlamıyorum bu işlerden de. Yine de bir deneyeceğiz bakalım. Daha mı hızlı vurmamız lazım?
Galiba.
Yine olmuyor.
E küçüğünü dene.
Bir kere yarsam arkası gelir de.
Sana göre değil bu iş.
Dur dur halledeceğiz. O iş bende.
Ee, onu dörde ayır şimdi.
Bu kadar ya.
Hı. Bir de ortadan vur, e, o hemen yarılır.
Gidiyor habire bir şeyler.
Çapkın korktu.
Oo, bu iş benden sorulur ya. Bu iyi mi?
İyi bence.
Bence iyi.
O da iyi.
Bu da iyi.
Çapkın nasıl kaçıyor Hüseyin korktu. <laughs> Çok da küçük yapma.
Ha, bu var. Yapıyor da.
Vuramadık. Bak bu kolay olur. Demek ki gibi olmaz. Demek ki acık uzun olmuştu ondan. Bak.
Yeter.
Bu da biraz zor olur. Şimdi kamera da kolay gözükse de odun yarması çok zordur. Her bir insan yapamaz yani. Ben yapamam bunu şahsen. Ee, düz ağaçlarda oluyor da budaklı olduğu zaman, yani şöyle çatal olduğu zaman, hatta bak şöyle göstereyim. Gel yaklaş. Bak. Bu odunu kesmesi çok zordur. Şuradan bir var, buradan bir var. Mesela bu odunu kesmesi zordur. Parçalamak zor olur bunu. Bölünmez. O yüzden odun kesmesi kolay değildir.
Video çok uzun olmasın. Ben biraz böleyim, ondan sonra gene aç. Evet arkadaşlar. Ee, biz burayı bitirdik. Yani bitirmedim de ee, şey hayvana gitmem lazım. Yani en azından şu kısmı hallettik. Ee, yarın devam ederiz. Bunu artık bitiririm ben. Şöyle istif ettiğim yeri de göstereyim. Şu şekilde. Arabayı doldurdum koydum en son. Şuraya koyuyoruz. Şimdi şurası daha önceden yapıldıydı. Buradan sonrası yukarısı da bugün yaptım. Arkası boş da arkası dolacak. Odun çok. Daha bak buralar dolu. Bunlar közlük. Ama şu çuvallarda pür var. Çam pürü. Burada çakıllar, e, çıltakılar var falan. Hani kışa hazırız. Şöyle de köy manzarası. Ee, odun işini de bu şekilde hallediyoruz. Bir daha e, böyle odun ağaç satan olursa gider alır keser geliriz. Aynen bu şekilde işleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.